Metal teknolojisi alanında uçak, gemi, makina endüstrisi, otomotiv endüstrisi gibi alanlardaki ara eleman ihtiyacını, teknik eleman ihtiyacını ekonominin karşılamak için açılmış bir bölümdür. Metal teknolojisi alanında metallerle ilgili her türlü işlemi, kaynak, çelik köprü, gemi, uçak, otomobil, çelik çatı, bilgisayar kasaları, dış cephe giydirme, plastik ve metalleri şekillendirme, çelik eşya mobilya yapımı, ferforje işleri, elektrik, elektrostatik toz boya ve yüzey işlemleri, metallerin iç yapılarını geliştirmek için ısı işlemlerinin uygulanması, yenilenebilir enerji sistemlerinin yapılması gibi tüm işlemlerin alt basamaklarını metal teknolojisi alanında yapılmaktadır. Metal teknolojisi alanı okulumuzda iki kısımdan, alt branştan oluşmaktadır. Kaynakçılık ve metal doğrama alanı. Teorik dersler olarak ise mesleki gelişim ve iş güvenliği, teknik resim, temel metal şekillendirme teknolojisi uygulamalarını, bilgisayar destekli çizim, AutoCAD, SolidWorks ve katı modelleme derslerini bilgisayar ortamında güzel bir şekilde öğrencilere öğretmekteyiz. Metal teknolojisi alanının ağırlıklı konusu metallere şekil vermek, metalleri kaynatmak ve metallerle ilgili her türlü işlemi yapmak olarak genel olarak değerlendirebiliriz.